Binanın çatısı. Çatı çatı çatı. Hadi hadi. Az daha tutturuyordum boykot.
Kanka ben çöpteyim.
Benim bina yok, binalar.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Güzel. Geldim size.
Ben düştüm, ben düştüm. Vur boykot, helal. Boykot beni alman lazım kanka. Kit var mı kanka?
Tüm adam bitirdi.
Selamun aleyküm.
Bitme, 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 bitme.
Yok. Kit yok.
Adam bitiriyor ya. Adam seni mi dinleyecek kankam?
Bir şey sorabilir miyim? Anzel abi aşağı gelir misin?
Oyna boykot.
2 dakika bir şey konuşacağız. Siz öyle <laughs> abi siz bitirin oyunu.
Ses var. Arkandaymış ya. Ferdi beni alsana.
Bir dakika kanka. Neredesin boykot? Adam nerede?
Hemen arkada.
Hallettim onu, hallettim, hallettim, hallettim.
Adam var. Bir saniye boykot.
Size adam geliyor, size adam geliyor.
Bot o bot.
Tamam. Boykot sendeyim. Abi kit lazım bana.
Bir daha geliyor.
Vardır herhalde. Onların çantalarda yok mu?
Yok.
Bende var, bende var, bende var, bende var. Anzele bitti mi?
Manzarayı bitirdiler.
Ferdi dur bir. Anzele'ye yazık olmuş. Ya benim ilk indiğimizde şeyler, harita, duvar, muvar hiçbir şey yoktu bende.
Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Sonra geldi, gelince de sizden uzağa kaçmak zorunda kaldım. Şey yok diye, silah yok diye. Kasıyor.
Adam var başında, adam var. Drop'un başında adam var.
Şimdi abi oyun var mı kastım?
Oynayalım abi.
Bu tarafta. Tamam, süpersiniz.
Bir dakika.
Bu Heval daha önce de bir kere beni öldürmüştü.
Abi az bu tarafa gel. Heh.
Artık bilemiyorum onu.
M4 attım drop'un başına. Uzatılmış var.
Dropları güncellemişler mi? Ne saçma sapan şeyler çıkıyor içinden.
Kanka bir dahaki güncellemede onlar gelecek.
Bunun adı güncellemek değil aslında ama neyse.
Aynen. Mini var bunda.
Kitleyim kanka.
Hayatına böyle girsen ne yapabilirsin ki? Bu ne la Uzi?
Drop açma görevim vardı. Niye bırakmadınız?
<laughs> Oğlum sende var da bizde yok mu?
<laughs>
Sizde yok kanka, yemin bile edebilirim.
Ha, günlük görev mi?
Aynen aynen.
E bende de var.
Hayır yok.
Nasıl yok?
Yok.
Sen benim görevlerimle mi bakıyorsun?
Evet.
Hayır kanka, bende bile yok. Sende nasıl olacak? <laughs>
E ben de günlük görev vermiyor.
<laughs> Ya tutarsa? <laughs>
<laughs>
Bence sal artık arabayı ya. Koşarız bundan sonrasını. Alan küçük zaten.
Kasıyor benimki niyeyse.
Bu da katliam olmuş ama.
Ben nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa. Hero Team orada.
Ama ne?
Hakikaten ya, slogan olarak onu mu yapsak?
Cumartesi günü.
Nerede bu insanlar ya?
Valla bakıyorum kanka.
Kanka ben çok güzel bir yer buldum. Burada bir win alırım.
Burada ne yapıyorsunuz lan?
<laughs> Ben kaçağa bakmaya geldim buraya.
Yatış.
Bu ana binada olabilirler kanka belki ya. Boykot.
Olabilir kanka, belki 4'e 4 kalmışızdır. Ya 4'e 4 kalamayız ama. Anzeli yok ki. Aga be.
Aga be.
Ya
Anzele.
Yak yak yak.
Yak abi yak yak yak. Çek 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 çek.
şimdi dalganızı geç.
Bu sefer de Antep'e.
Çek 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 kanka çek bırak.
Chat duman altı.
Anzele ile dalga geçiyoruz. O adamlar nerede ya? Kanka sonra bot kalırsa biraz uğraşacak bak.
Şu obrukta olmasınlar beyler. Burada bir obruk var ya. Aqua öyle bir ismi var.
<laughs> Okuyamadı.
Ne duk?
Olabilir.
Aqua.
Tünele girelim boykot gel. İçerideyim ben.
Arkamdalar, arkamdalar.
Harbi mi?
Aynen.
Geliyorum boykot. İnfosu var mı? Kanka bir info at.
Enemies ahead!
Görülmedi, bir daha at.
Onu başkası tarıyor onları. Gördünüz mü? Atayım bir de.
Gördüm gördüm kanka. Güzel burada da. Başka yerden sıkan var beyler. Kaya varmış.
Düşman görüldü.
O kadar vurdum, boykota düştü ya.
Ulan düşmedi ya. Ben çok kötü pozisyona soktum kendimi.
Aferin sana.
Alan dışı mı adamlar?
Bir dakika. Biliyordum ya. Evin köşesinde. Nerede? Arabanın arkasında. Nerede?
İki tane vurdum birine.
Helal.
Winner winner chicken dinner.
Aynı adam.